Güncellemeden sonraki ilk videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Mage ve yan çarı Marbles zaten başlığından, kapak fotoğrafından vesaire anlamışsınızdır. Burada asıl yapmamız gereken şey yan çar açmak arkadaşlar. Mutlaka yan çarınızın olması gerekiyor yüzük, yani ringleyebilmeniz için. İlk önce ben ringleyeceğimiz çara gireyim. Orada anlatayım. Klanda olmamamız lazım. Bir de Usko'da veya Maiko'da artık Friend'de kimse olmasın deniyor. Onu yapacağım. Klandan çıkacağım. Leave dedik. Klandan çıktık. Üstümüzde bir şey olmasın diyorlar. Onu da yapalım. Sesi kısayım. Üstümüzdekileri boşaltıyorum. Artık ne kadar doğrudur, ne kadar yanlıştır. Siz de yaparken bunları uygularsınız. Hani satılık hesabımız bu arkadaşlar. Baştan onu da söyleyeyim. Mage. Başka isteyenler için Warrior'umuz var. Priest'imiz var. Rouge'umuz var. Ne isterseniz mevcut. Şu şekilde her taraf boş olacak. Friend kısmı bomboş olacak. Ardından başka klanda olmamanız gerekiyor. Bu şekilde yaptıktan sonra select diyemedik. 5 dakikada bir kere kullanabilirsiniz diyor. Ben o zaman o select kısmına geleyim. Oradan devam edelim. Select kısmına geldik. Gördüğünüz gibi Mage'in üstü başı boş. Yan çarımıza geçiyoruz buradan. Yan çarımıza giriş yapıyoruz. Burada P'de olan sağ aşağı köşedeki Character Seal Scroll, yani CSS dediğimiz kısaltılmışı, onu almanız gerekiyor. Bu gender change yeni geldi. Güncellemeden sonra bilmeyenler için atıyorum erkeği kadın, kadını erkek yapıyor. Cinsiyet değiştirme scroll'u aklınızda olsun. Buradan da onun bilgisini verelim. Buradan buna exchange diyoruz. Gönderdik şu an arkadaşlar. Kodumuz gelince buraya yazacağız ve aktif olacak. Kodumuz geldi arkadaşlar. Hani bu kodun bir önemi yoktur inşallah. Ya da ben bu kod kısmını kapatırım. Ondan sonra bu kod geldi bu şekilde 3-6 haneli bir sayı. Ondan sonra aktif diyoruz.
Burada diyor ki Özdemir mi Marbles mı? Bunda kırmızı yanıyor. Acaba o yüzden Marbles olamaz. Yani şartları tamamlayamadı gibisinden diyor olabilir. Biz Özdemir'i seçtik. OK dedik. Burada diyor ki Niki Özdemir 65 level Mage. Bunu diyor yapalım mı? Aha, yüzükledik. Info diyelim. Buradan da şu şekil bakabiliyorsunuz arkadaşlar. Karakter bu. Magic Power'ına ne kadar vermiş, işte Intelligence ne kadar, üstünde ne kadar para var, NP'si ne kadar, hepsi yazıyor. Bu da bu şekilde bilgilendirici bir video olsun. Bu tarz bir sürü bilgilendirici videomuz var kanalımızda. Like atıp abone olursanız bana destek olmuş olursunuz. Bu tür videoların devamı gelir. Almak isterseniz de hesap 65 level'a kasılı hesap isterseniz de bana ulaşın arkadaşlar. Aşağıda açıklama kısmında bilgilerim mevcut. Yazın bana. Ben size Warrior olsun, Rouge olsun, işte Mage olsun, Priest olsun, ne isterseniz item olsun, GB olsun yardımcı olacağım. Hiç değilse güvenilir biri arkadaşlar. Bakıyorsunuz bu kadar içerik üretmiş, video çekmiş. Hani bildiğiniz bir kişiden almak var. Hiç bilmediğiniz kişiden dolandırılmak var. Karar sizin. Bu videomuz da bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.